Hadi başlayalım. Bugün de değişik bir oyun oynayalım. Bu oyunu öğrenelim. Farming. Dur, müziği bir tık yüksek. Alttan alttan gelsin. Merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Ben Anna. Bu öğretici bölümde bir çiftliğin nasıl işletildiğine ilişkin temel bölümleri öğrenmene yardımcı olacağım. Genel yönetici olarak çok fazla sorumluluğun olacak. Ancak hepsini tek tek açıklayacağım. Öncelikle sana bu test gezdireceğim. Tamam. İle başlayalım. Hakkında bilgi. Burası çiftlik. Bu binada park yerine kullanıma hazır olan bir traktör var. Saban bulunmaktadır. Sapan. Sapan değil mi o? Saban mı deniyordu? Saban, evet. Şimdi de çalışan binasına geçelim. Tamam. İşe al diyelim. 2000 için 7 kişi daha işe almak. Tamam. Fark etmiyor zaten de. Harika. Şimdi de onlara iş atama zamanı. Ahıra tıkla ve çalışanları iş ata. Okey. Çiftlik hayvanı satın alma vakti geldi. 5 keçi. Hayvan siparişini başarılı bir şekilde gerçekleştirdin. Tedarik için hayvanları teslim etmesini biraz zaman alacak. Okey. İşçiler geldi. Şimdi hayvanlar gelecek. Yok, ben güzel bir şey... Bura farklı bir yerde. Ben güzel bir şey yapacağım. Eğitim bölümünü bir öğrenelim. Ondan sonra şey yapacağım. Öyle çok güzel bir yayın öncesi denemiştim. Şimdi şeyin geçmesini bekliyoruz aslında. Hayvanların gelmesini. Heh. Şimdi keçiler verebileceğin ürünlerin listesi burada. Kesinlikle daha çeşitli yemler vermeliyiz. Çim, silaj. Şu an tek yapman gereken şey pazar paneline gidip bu ürünlerden bazılarını satın almak. Öncelikle 100 çarpı çim ve 105 çarpı silaj satın al.
100 çarpı 105 çarpı. Yani 105 adet mi? Satın al. 32 çarpı 32 boyunda bir tarla oluştur. Aferin. Kendi çimini yetiştirmenin daha ucuz olacağını ortada. Bu yüzden çim ekmeliyiz. 32 çarpı 32. Nereye? Oraya mı? Al, oluşturdum. Tamam, başardım. Tarlayı tıkla ve ekin olarak çimi seç. Şimdi çimi bulalım. Biraz yavaş gidiyor şu kaydırma mouse şeyi. Tamam, ekin seçildi. Şimdi tarla yöneticisine git. Burada kullanabileceğin ekipmanları kullanabilir, tarlanın durumuna ve iş ürününe göz at. Ha, kullanabilir durum. Satın alınan tohumlar teslim edildiği an işçiler tarlaya ekecektir. Çim oldukça hızlı büyür. Bu nedenle hasat makineleri satın alman gerekmez. Maalesef makineler için boş park alanına sahip değilsin. Bu nedenle önce park. Tamam. Okey. Okey. Bir oyun öğrenme aşaması olsun. O ayrı bölümler olur. Şeyde. Satın al. Park yeri inşa edelim. Her binanın güç şebekesine ve ana yola bağlı olması gerekir. Binanın yanında bir elektrik trafosu inşa et ve trafoyu elektrik hattına bağlamak için direkleri kullan. Oyun aslında buraya mı kuracağım? Heh. Makine pazarına git ve bir çim biçme makinesi, pulluk, ot toplama makinesi, gübre serpici ve kendinden yüklemeli römork satın al ve bu araçları park yerine yerleştir. R'ye tıklayarak park yerindeki makineyi döndürebilirsin. Okey. Bir saniye, bir şeye hemen bakmam lazım. Geliyorum. Heh. Şimdi buna git. Şuradan çim biçme satın al. Ha. Şuraya koy git. Evet. Çim biçer. Öbürü aldığım başka bir şeydi herhalde. Ha, çim biçmeymiş o. Ha, bunu buraya koy. Aha, ne lan? Öz doldur. Ne? Öz doldurmalı römork. O nasıl bir şey ya? Ha, kendi dolan römork demek istemiş gibi herhalde.
Başka gübre saç işte neyse. Bunu da buraya koy. Harika. Artık işçiler el ile çalışmak yerine mevcut ekipmanları kullanacaktır. Olamaz. Yangın çıktı. Hemen itfaiyeyi ara. Yoksa yanıp kül olur. İtfaiyeyi ara. Ha, bunları eklemişler oyuna. Öbüründe yangın mangın olayı yoktu diye hatırlıyorum. İtfaiye. Polis. Yetiş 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 hadi. Allah göstermesin. <laughs> Suyu önce buraya doğru fırlatıp şuraya dönmesi. Araçların iç içe geçmemesi olsaydı trafik olma gibi bir şeyler. O tatlı olurdu ama olsun. Yağmur da yağıyor aslında. Yağmur da söndürmesi gerekiyor bu şey yangını. Neyse ki yangın büyümedi ve kimse yaralanmadı. İşe geri dönebiliriz. Tamam. Mevsimlik işçiler için bir ev inşa et. Çim ekmek için onlara ihtiyacın olacak. Tamam. Nereye ektiriyorsun? O direkt otomatik yaptırıyor. Normalde böyle yapmam. Şu bitsin. O tamam. Şu anda başlayarak Ekim ayına kadar çalışma süresini belirle. Hızlı şekilde çalışan bulmak istersen iyi bir ücret teklif et. İş için başvuracak kişi sayısı bu koşullara bağlı olacaktır. Tamam. Onu nereden yapıyoruz? Şuradan mı? Olmuştur diye düşünüyorum. Tamam.
Ne yapacağız ya? Krallama süresi 01. Yani şey diye düşünsem şurada 2 olsalar bunu nasıl belirleyeceğiz? Mevsimlik, yaz mevsimi. Şura mı? Ya bunda ama bir şey belirtmemişsiniz. Hani şu nerede bırakacağım? Şöyle yavaş yavaş götüreyim, ne yapayım oğlum? Yani nereye ayarlayacağım onu belirtmemişler. Yani şöyledir diye düşünüyorum ben. Hani ekim zamanı şudur. Mesela şununla ilgili bir ayarı var ama ne? Şunu hala işaretliyor. Haydi. Başlayarak Ekim ayına kadar çalışma süresini belirle. Şu an başlayarak Ekim ayı. Dur. Şu an ne mevsim? 12.04. Dur.
Ağustos. Bu da güzel. Barb Levy. Hah, sonunda düzeldi. Şimdi makine istiyor ha. Bir miktarda keçi sütü ve süt yok. Keçi ve süt yok. Bir inek ve koyun çiftliğiyle bir süt işleme tesisi yatırım yapmalısın. Sonrasında peynir ve diğer süt ürünlerini üretebilirsin. Ya ranch var bende, okey de. Şu anlık bunu oynuyorum yani. Öyle diyeyim. Sonra onu oynamam mı? Oynayabilirim. Hayvan yemlerini fazladan çeşit ekecek olan slash. Şuradaki tarla bir şey istiyordur. Oraya göndermediğine göre şu an bir şey yok. Tam orada bir sorun gösterdi ama yok, sorun düzeldi. Hoş geldin bu arada. Hayvan yemlerini fazladan çeşit. Şuna birini atayacağız mı? Ürünü değiştir. Bu ne? Çim. Kişi ata. Tamam. Fazladan çeşit ekleyecek olan silaj üretimiyle işe başlayabilirsin. Tamam. Bura ekili mi? Ekili değil mi? Yani Ranch Simulator'a önümdeki günlerde bakacağım. Bugün değil. Onun bir büyük güncellemesi gelecekmiş. Onun için başlamadım daha. Hani başladıktan bir süre sonra, çünkü ben başladığım oyunları belli başlı oyunları diyeyim. YouTube'a atıyorum. Başladıktan bir süre sonra hani bozulursa anlamı yok onun. Ha, çim ekliyor şu an. Yoksa bugün gördüm. Hani şey yapacaktım hatta. Onu oynayacaktım. Ama hani bir güncelleme gelecekmiş. Hani istediğin her yere ekebiliyorsun ya. Aman ev yapabiliyorsun ya. Öyle bir şey yapacaklarmış herhalde. O da Haziran'da diyor. E şimdi bugün başlasam, haftada bir kere oynasam onu yayında. Yani en fazla bir iki kere oynamış olacağım. Sonra bozulacak. Save bozulacak.
Onun için de ben şey yapmadım. Hani zamanı geldiğinde o bir güncellesinler. Öyle başlarım. Şimdilik bilerek bunu oynuyorum. Ama sağ ol onu söylediğin için. Biliyorum ama onu. Merak etme. Heh, o da tamam. İlk hasat. Götür şuraya dök. Değil mi? Oraya mı döküyor? Yok. Götürüp park mı edecek? Bu ne yapacak kendine? Şurada da bozuk bir araç var herhalde. Anladığım kadarıyla. Çalışanlar çalışırken yorulur. Çalışanın resminin altındaki yeşil enerji çubuğunu göz at. Yorulmuş bir çalışan çalışmayı bırakır ve dinlenmeye gider. Tamam, onu geç. Yani o zor bir şey değil, bakarız onu. Ama bak şu yorulmuş, mecbur gidiyor yani. Gıda üretiliyor. Bir inek ahırı inşa edip 4 tane inek satın al ve bir koyun ahırı inşa edip 5 koyun satın al. Şu ne? Küçük mandıra. Nereye? Tam buraya mı? Hop. Dur şu inşa edilsin. Yani şimdi dediğini oynamıyorum diye sakın kırılma yani. Onu baştan söyleyeyim. Bir de bunu başlıyorum ya. Ben 2 saat ya da 3 saat, belki duruma göre 4 saat bunu oynuyorum. Sonra bunu parçalara bölüp YouTube'a atıyorum. O yüzden bir günde tek oyun oynayabilirim. Ha, iki oyun oynayamaz mıyım? Belki oynayabilirim. Ha, şu anlık ona başlamak istemiyorum dediğim gibi işte. Mesela başka hayvan satın almak istersem nasıl değiştiriyoruz onu acaba? Neyse. Yani bir de kişi ata. Ama bir de bu ne yiyor? Çim ve bunu yapsın. Heh. Sonra bir de onu da karşısına yaptır be. Kesin karşısına yapmıyor. Ya şu gidiş çok yavaş. Küçük baraka. Yanına yaptırdı. Dur. Heh. İnşa et. Ha, ilaçlıyorlar. Allah şuna. Ya makinesi yok mu bunun gerçekten böyle mi ilaçlatıyor adamlara? 1 1 2 3 4 5. O da tamam, o da gelsin. Şuraya şahs ada ata. Buna da çim versek, bir de ne verelim? Depolama alanı azalıyor. Süt ve peynir depolamak için daha büyük bir ambar ihtiyacım var. Okey.
Cehenneme götürmese miydik? Neyse. O da olur. Öğretici bölümün kaçıncı dakikada bittiğini yazacağım. Onu unutmamam lazım. Ya aslında şey yapabilirim ya. Yayın yaparken video, bilgisayarı yormak istemiyorum onunla. Bu ne? Süt işleme tesisi. Yuh. Süt üretiyoruz. Sütü işleyeceğiz. Ve sütü satacağız. Ürettiğim gibi gönderemem tabii piyasaya. Tamam. İlk peynirini sabırsızlıkla bekliyorum. Bir süt işleme tesisi inşa et ve 345 slash çarpı sarı inek peyniri üret. Üretim yöneticisi panelinden kullanarak mevcut üretim verimliliğini görebilirsin. Üretim yöneticisi paneli bura mı? Hesap. Bak şunları da istiyor aslında. Şunları da alabilirim. Al demediği için almıyorum şu an. Şuna üretim yöneticisi. Ha, buradan bakacağız. Ürün listesi, genel bakış vesaire. <clears throat> Yavaş mı yapıyorsunuz biraz orayı? Üretimi değiştirme. He. Tamam.